Merhaba arkadaşlar. Hemşirelik sınavlarının o en kritik, en temel konularından birine dalıyoruz şimdi. Membran potansiyelleri ve kas fizyolojisi. Gelin, sınava girmeden önce bu bilgileri birlikte bir güzel parlatalım. Vücudumuzdaki bu inanılmaz iletişim ağının nasıl çalıştığını hiç düşündünüz mü? Yani bir düşünce nasıl oluyor da bir harekete dönüşüyor? İşte bu sorunun cevabı bugünkü konumuzun tam merkezinde, hücrelerimizin konuştuğu o müthiş elektriksel dil. Peki yol haritamız nasıl? Önce hücrenin o sakin halini, yani dinlenme durumunu bir anlayalım. Sonra o meşhur kıvılcımı, aksiyon potansiyelini masaya yatıracağız. Ardından bu elektriksel sinyalin kasları nasıl harekete geçirdiğini göreceğiz ve son olarak da sınav için en can alıcı noktaları özetleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her şeyin başladığı yere gidiyoruz şimdi, yani başlangıç çizgisine. Bir hücre herhangi bir uyarı almadığında dinlenirken nasıl bir elektriksel durumda olur? İşte buna istirahat hali diyoruz ve her şeyin temeli bu. Peki bir hücrenin uyarılabilir olması ne demek? Aslında çok basit, hücrenin içi ile dışı arasında bir voltaj farkı var demek. Tıpkı dolu bir pil gibi harekete geçmeye hazır bekliyor. Bu potansiyel olmasaydı ne sinirlerimiz bir sinyal iletebilir ne de kaslarımız kasılabilirdi. Bu potansiyelin arkasında tam bir denge oyunu var aslında. Düşünün, hücrenin içinde potasyum kaynıyor, dışarı kaçmak istiyor. Dışarıda da sodyum kaynıyor, o da içeri girmek için can atıyor. İşte tam bu noktada sodyum-potasyum pompası adında bir kahraman devreye giriyor ve bu dengeyi sağlıyor. Sürekli olarak üç pozitif sodyumu dışarı atarken sadece iki pozitif potasyumu içeri alıyor. Bu da hücrenin içini hep negatif tutuyor. İşte dinlenme potansiyelinin negatif olmasının sırrı bu. Sınav için şu iki değeri not alın. Potasyumun denge potansiyeli eksi doksan dört, sodyumunki ise artı altmış bir milivolt. Peki o dolu pili nasıl kullanıyoruz? İşte geldik aksiyon potansiyeline. Bu sinir sistemindeki evrensel bir mesaj gönderme yöntemidir. Tıpkı bir domino taşı gibi. İlki devrildi mi arkası çorap söküğü gibi gelir. Ve işte o kritik rakam, o sihirli sayı, eksi elli beş milivolt. Eğer bir uyarı hücre zarının potansiyelini bu değere kadar yükseltebilirse ateşleme garantidir. Ama bir milivolt bile altında kalırsa tık yok, hiçbir şey olmaz. İşte bu yüzden biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz. Yarım yamalak bir sinyal, azıcık bir kasılma diye bir şey asla söz konusu değil. Peki bu ateşleme nasıl oluyor? Üç basit perdesi var bu oyunun. Birinci perde depolarizasyon, sodyum kapıları ardına kadar açılıyor, pozitif yüklü sodyum içeri hücum ediyor ve hücrenin içi bir anda pozitif oluyor. İkinci perde repolarizasyon, sodyum kapıları pat diye kapanıyor, bu kez potasyum kapıları açılıyor ve potasyum dışarı çıkarak hücreyi tekrar negatife döndürüyor. Üçüncü ve son perde sıfırlama, pompa tekrar devreye girip her şeyi eski haline getiriyor. Bütün bunlar saniyenin binde birinde olup bitiyor.
Tamamdır, elektriksel sinyali anladık. Ama bu elektrik nasıl oluyor da benim kolumu kaldırmamı sağlıyor? Şimdi sinirle kas arasındaki o kritik buluşma noktasına gidiyoruz. İşte burası, sinirin kasla buluştuğu o devir teslim noktası, nöromüsküler kavşak. Sinir ucuna gelen elektrik sinyali asetilkolin adında kimyasal bir postacı salgılıyor. Bu postacı aradaki boşluğu geçip kasın zilini çalıyor ve tek bir mesaj veriyor. Ateşle! İşte bu şekilde sinirdeki elektrik sinyali kasın üzerinde yepyeni bir elektrik sinyaline dönüşüyor. Ve şimdi tüm hikayenin kahramanına geldik. Kalsiyum. Kastaki o yeni elektrik sinyalinin tek bir amacı var. Hücrenin içindeki kalsiyum depolarının kapılarını açmak. Unutmayın, bu sınav için altın kural. Kalsiyum yoksa kasılma da yok. O, motoru çalıştıran kontak anahtarıdır. Peki kalsiyum kontağı çevirince ne oluyor? Kayan filament mekanizması başlıyor. Miyozin dediğimiz proteinin küçük kafalarını aktin denen bir halatı çeken minik eller gibi hayal edin. Milyarlarca miyozin kafası aynı anda bu halatı kendine doğru çekince kas kısalıyor ve işte kasılma dediğimiz olay gerçekleşiyor. İskelet kasını hallettik, şimdi gelelim vücudun diğer uzmanlarına, kalp ve düz kaslara. Sınavlarda en çok bu üçünün farkları sorulur, o yüzden buraya ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tablo sınav için adeta bir özet niteliğinde. Bakın, en can alıcı fark nerede biliyor musunuz? Kalsiyum iskelet ve kalp kasında troponine bağlanırken, düz kasta bambaşka bir proteine, kalmodüline bağlanıyor. İşte bu isim sınavda sizi bir adım öne geçirecek bilgi. Kalmodülini adınız gibi bilin. Bir de kalp kasının o ritmik çalışmasını sağlayan interkale diskleri de unutmayalım. Kalp kasına neden iskelet kası gibi kramp girmez veya yorulmaz? Cevabı işte bu plato fazında gizli. Aksiyon potansiyelindeki bu uzun bekleme süresi, kalbin her atımdan sonra tamamen gevşeyip yeniden kanla dolması için ona zaman tanıyan bir sigorta gibi, hayati bir mekanizma. Düz kas ise tam bir ekonomi uzmanı. Düşünsenize, kan damarlarımızın saatlerce hatta günlerce kasılı kalması gerekiyor. İşte bu mandal mekanizması sayesinde oluyor bu. Bir kapıyı kilitlediğinizde nasıl onu sürekli itmek zorunda kalmıyorsanız, düz kasta bir kez kasılınca o durumu minimum enerjiyle koruyabiliyor. Müthiş verimli değil mi? Ve geldik finale. Şimdi tüm bu anlattıklarımızın en önemli, sınavda çıkması en muhtemel kısımlarını hızlıca bir özetleyeceğiz. Burası tam bir hap bilgi bölümü. Arkanıza yaslanın. Konunun ne kadar büyük olduğunu şu grafikten anlayalım. Vücut kütlemizin neredeyse yarısı kas. Yani bu mekanizmaları anlamak aslında insan vücudunu anlamak demek. Bu yüzden bu kadar önemli.
İşte size mutlaka ezberle listesi. Nöron dinlenme potansiyeli yaklaşık eksi yetmiş. Eşik değerimiz eksi elli beş. İskelet kasını uyaran nörotransmitter asetilkolin ve o sihirli protein düz kasta kalsiyumun bağlandığı kalmodulin. Bunlar sınavda doğrudan karşınıza çıkabilir. Bu grafik her şeyi özetliyor aslında. Aradaki devasa farka bir bakın. İskelet kası bir sinyali saniyenin binde birinde tamamlarken kalp kası neredeyse üç yüz kat daha uzun süre meşgul kalıyor. İşte o meşhur platonun görsel kanıtı bu. Tamam, temel mekanizmayı anladık. Peki şimdi bir hemşire gibi düşünelim. Bu iyon kanallarında, bu kalsiyum dengesinde bir sorun olursa ne olur? İşte aritmi, musküler distrofi gibi hastalıklar tam da bu noktada başlıyor. Bu temel bilgi kliniği anlamanızın anahtarıdır. Hepinize sınavınızda başarılar.